Sevgili öğrenciler, Türkiye'nin LGS Kitapları Merkezi lgskitap.com'dan tekrar merhabalar. Yeni bir video, yeni bir ürün. Ne için bu ürünü tercih ettik? Nitelik Yayınları Süper Serisi daha önceki branş soru bankaları ve denemelerinde çok beğenildi. Soru kalitesi olarak, içerik olarak en çok tercih edilen yayınlar ve ürünler oldu. Peki Nitelik'in bu paragraf soru kitabı yeni çıkan en son ürünü. Bununla birlikte bir de dil bilgisi soru bankası var. Onu da ileriki videolarımızda sizlere tanıtmış oluruz. LGS sınavında artık paragraf oldukça önemli olduğu için paragrafla ilgili soru bankaları yine çok tercih ediliyor ve Nitelik Yayınları'nın bu paragrafla ilgili soru bankasını sizlere tanıtmak, içeriğini incelemek istedik. Şimdi ürünün içeriğini birlikte inceleyelim. Nuh Kabakçı Muhammed Duman'ın hazırlamış olduğu MEB Yeni Öğretim Programı'na uygun Yeni Nesil Soru Kitabı Paragraf Soru Bankası içeriğine geçelim. Işığımızı da düzenleyelim. Sevgili öğrenciler, yeni nesil özel sorular, yeni sınav sistemine uygun kazanım sıralı testler, bilişsel alan basamakları, PISA TIMSS yeni format, ipuçları var. Hemen bazı soruların altında sizlerin soruyu çözmenize yardımcı olacak önemli ipuçları veriliyor. Değerler eğitimi ve cevap anahtarı. İçindekiler bölümü mevcut. Birinci bölüm metnin anlatımı ile ilgili bölümümüz başlıyor. Düşünceyi geliştirme yolları. Bu şekilde sorular başlıyor. Burada mesela bir ipucu var. Bu bölümün arkasında bu ipucunu görebilirsiniz. Soruyu çözmek için size yardımcı olacak ufak tüyo olarak da düşünebilirsiniz. Yine bir ipucu burada sorunun altında. Anlatım biçimleri, metin türleri, hikaye unsurları, sözel mantık, görsel yorumlama, görsel yorumlama ile ilgili sorular, LGS'de en çok ihtiyaç duyulan grafik tablo okuma, grafik tablo okuma, tarama ve birinci bölümün sonunda ipuçlarını buradan görebilirsiniz. Cevap anahtarı var. İkinci bölüm metnin anlamına geçiyoruz. Metin başlığı ile ilgili sorular, metin konusu, Bu şekilde LGS'de öğrencilerin paragrafla ilgili en çok ihtiyaç duyduğu branşlardan birisi Türkçenin paragrafı. Dolayısıyla bu soru bankası bu ihtiyacınızı görecek ve sizlere yeterli olacak bir ürün olduğunu düşünüyorum. Metnin yardımcı düşünceleriyle ilgili ikinci bölümün konuları bu şekilde. Hemen ikinci bölümün sonunda yine bu ipuçlarını görebilirsiniz. Sorunun çözümünde sizlere yön gösterecek, ufak tüyo verecek ipuçları. Sözel mantık, yine ikinci bölümde de görsel yorumlama, grafik ve tablo okuma ile ilgili, grafik, tablo okuma çok önemli. Grafik ve tablo okuma. Burada gördüğünüz görseli yorumlama. Nitelik Yayınları bu ürünü de yine LGS'ciler için oldukça faydalı olacak bir ürün olduğunu söyleyebiliriz. Kaliteli paragraf soru bankaları çok az olduğu için özellikle Nitelik'in bu yeni ürünü çıkınca sizlere tanıtmak istedik. Hem sizlerin hem sonraki LGS'cilerin sınava hazırlığında paragrafla ilgili ihtiyaçlarını çözecek kaliteli bir soru bankası. Bunu da bu videomuzda tanıtmış olduk. Yeni ürünler, yeni videolarımızla tekrar görüşmek üzere.